Arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'u güncelleyeceğiz. Ee, önceki videomu izlediyseniz ilk önce onu izleyin. Çünkü A P K Pure indirmeniz lazım. İzlemediyseniz de sorun yok. Hemen buradan size tekrar göstereyim. Bu araya A P K Pure tıklıyoruz. Açacak inşallah. Tıkladıktan sonra buraya A P K Pure yazıyoruz. Ay. Heh. Buraya indir. Şöyle göstereyim. İndir A P K diyoruz. İndirdikten sonra A P K Pure uygulamasına gidiyoruz. Hatta şöyle de göstereyim bir de. İndir A P K dedikten sonra e, yukarıda tam şuraya ayrıntılar yok. Aç geliyor buraya. Aç tuşu var. Buna tıklayınca A P K Pure indirilsin mi diyor. Şurada. Siz de evet diyorsunuz. Sizi ayarlara götürüyor. Ayarlarda e, Chrome'un bilinmeyen uygulamaları indirmesine izin vere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra ise tekrar Chrome'a geliyorsunuz ve indir, ay aç tuşuna basıyoruz tekrardan. E, aç tuşunu bulamıyorsanız tekrar indire basıyorsunuz. İndirdikten sonra oraya şurada yine inerken ayrıntılar diye bir yazı gelecek. Ayrıntılara basıyorsunuz. Sonra dosyalara götürecek seni. İlk ineni şey yapıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Sonra indire basıyorsunuz. Ee, eğer o dosya yoksa bekliyorsunuz biraz daha. Bekledikten sonra indiriyorsunuz. İndiriyor kendi kendine. O kendi kendine indirirken biz de bir tane V P N indirelim. Ben Planet V P N'i kullanıyorum. Planet V P N ve U S A'yı kullanıyorum. Yani Amerika'yı kullanıyorum. İsterseniz onları kullanırsınız veya başka bir tane kullanırsınız. Ben bilmiyorum.
Şimdi Roblox'u güncellemek için de A P K Pure'e geliyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Reklam geldi. Reklamı geçtikten sonra ilk defa indiriyorsanız önünüze bir paket teklifi gelecek. Onu almayacaksınız. Hayır'a basacaksınız. Neyse, sonra buradan güncelleme gelenleri de güncelleştireyim. Burada Minecraft'ta indirebiliyorsunuz. Bedava her şey burada. Okey, her şey bedava. Roblox'u buradan bulabilirsiniz. Bulabilirsiniz. Buraya, burada buraya tıklıyorsunuz. Yine önceki videodaki gibi buraya bu sefer indir değil de güncelle yazısı geliyor. Ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ise e, Roblox'u güncellemek istiyor musunuz diye alta bir yazı gelecek. E, evet diyorsunuz. Sonra o güncelliyor. Güncelledikten sonra Roblox'unuzu oynayabiliyorsunuz. Ve size iyi günler dilerim. Burada videomuz bitiyor.